Nerede bu çocuk? Okula geç kalacak.
Banyoda. Gelir şimdi.
Baba, nana baba, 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 baba. Hey şuna bak.
Ne oluyor ya?
Bak, inanamıyorum ya. Bak bak.
Ne oldu Emre?
Görmüyor musun?
Neyi?
Baksana baba ya.
Ne var anlamadım ki. Yara izi mi var?
Ya Nana, sen de mi görmüyorsun?
Neyi?
Ya bıyık ya bıyık. Baksanıza bıyıklarım çıktı. Artık ben delikanlı oldum.
Ha evet evet gördüm. Çok da sert çıkmışlar.
Hadi çık yukarı da tıraş ol biraz. Böyle saç sakal birbirine karışmış gitme okula.
Yok, bugün yüzüm dinlensin biraz. Yağmur, iyi bak kızım, buna bıyık derler, bıyık.
Oğlum oynama bıyıklarınla, çok ayıp.
Ne yapayım, hoşuma gidiyor. Nana ben akşam geç gelirim.
Ne?
Nedenmiş o?
Arkadaşlarla okul çıkışı takılırız biraz.
Okul çıkışı takılacak mısınız?
Tabii kızım, ne sandın?
Emre.
Ne ya, koca adam oldum artık. Bana çocuk gibi davranamazsınız.
Oğlum ne diyorsun sen ya?
Ya büyüdüm diyorum baba, büyüdüm, delikanlı oldum. Bundan sonra bana karışamazsınız diyorum.
Emreciğim, biraz sakin ol istersen. Hı?
Yok yok, anlaşıldı. Benim kendime bir hayat kurmam lazım. Sizinle olmayacak.
Nasıl yani?
Başka eve çıkacağım.
Başka eve mi?
Evet, başka eve. Artık yalnız yaşamak istiyorum.
Emre! Emre!
Hakan, üstüne gitme. Büyüyor işte, izin ver.
Ayrı eve çıkmasına mı?
Hayır canım, biraz özgür bırak.
Peki, öyle olsun bakalım.
Bıyık mı bıraksam acaba?
Kes makas. Ben yendim. Taş, kes, makas.
Açılın.
Taş, kes, makas. Taş, kes, makas.
Ne haber güzelim?
Ne yapıyorsun ya?
Ne haber koçum, nasıl gidiyor? Her şey ayarında mı?
Emre, iyi misin sen?
İyidir birader, eyvallah.
Ne olmuş buna ya?
İyi bir şey olmadı kesin.
Emre, bu büyüme işine abartmadın mı sence? Hem o tespihi nereden buldun? Böyle kabadayı gibi davranınca büyümüş mü oluyorsun yani?
Sen anlamazsın kızım. Hem dizilerde görmüyor musun? Herkes ağır abilerden korkuyor. Herkesin benden çekinmesi lazım yavrum.
Benim sadece bir gün devamsızlığım var ama onda da rapor.
Yavaş atın oğlum.
Geçin yerlerinize. Aa! Çabuk. Emre, kalksana ayağa oğlum.
Bize ters öyle şeyler hocam.
Oğlum, senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Bana siz diye hitap edin, ciğerimi yiyin.
Delirdin mi sen?
Vallahi bana sıcak bastı. Bu konu çok uzadı hoca.
Aa!
Hadi bana müsaade, biraz hava alacağım. Eyvallah.
Oturun, oturun.
Benim güzel gözlü kardeşim kim üzdü bakayım?
Müdür hanım.
Sil gözyaşlarını, ben hallederim. Sen canını sıkma bebeğim.
Ben oğlunuz Özer'in okul müdüresi Nebahat Hanım.
Nebahat Hanım'ın acil bir işi çıktı. O sizi sonra arayacak. Bak hoca, bu böyle olmuyor. Otur otur, rahat ol. Bak şimdi seninle iki yetişkin gibi konuşalım. Ne dersin? Biraz evvel kardeşimin canını sıkmışsın. Benim kardeşimin canı sıkılınca tabii ki doğal olarak benim de canım sıkılır. Öyle değil mi hoca? Şimdi bu konuyu iki yetişkin gibi aramızda halledelim. Hı?
Sen kesin keçileri kaçırmışsın. Çık çabuk dışarı.
Bak, ben sesimi yükseltmiyorum. Sen de yükseltmeyeceksin. Belli ki bazı problemlerim var. Anlayışla karşılıyorum. Sakin bir zamanda konuşur hallederiz o zaman. Mühim değil. Eyvallah.
Allah'ım neler oluyor bu çocuklara? Hepsi çığırından çıkmış gibi. Yok, bu böyle olmayacak. İpleri elime almalıyım. Hah, Hakan Ertürk.